Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, zor bir süreçten geçiyoruz dedi ve ekledi. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun her şeyi geride bırakmalı, laik, demokratik Atatürk Cumhuriyeti'ne dört elle sarılmalıyız.
Yapılan çalışmaları değerlendirmek, vatandaşların öneri ve taleplerini dinlemek için her hafta farklı bir mahallede halk toplantıları düzenleyen Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, bu kez de Atakent mahalle sakinleriyle buluştu. Atakent Mahalle Muhtarlığı önündeki buluşmaya muhtarlar, meclis üyeleri, dernek ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle yüzlerce Atakent sakini katıldı. Karşıyaka'nın genç reisi önce belediye hizmetlerine vurgu yaptı.
Son dönemde yerel yönetimler yasa tasarısı çıkacak, yerel daha güçlenecek diye beklerken ne yazık ki karşılaşmadık onunla. Bir anayasa değişiklik paketi söz konusu oldu ve referanduma gidilecek.
Başkan Akpınar, geleceğimizi karartmayalım dedi.
Beyefendiler, hanımefendiler, sevgili çocuklar, sevgili gençler, Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu olarak tek adamdır. Ama Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeye demokrasiyi getirmiştir. Özgürlükleri getirmiştir. Tek adamlığı tüm yasaları elinde bulundurarak baskı cumhuriyeti değil, demokratik cumhuriyeti kurmuştur Mustafa Kemal Atatürk. Genel seçimde ne yaparsan yap ama ülkeyi oyladığın bir süreçte sakın ola, sakın ola ülkeni, geleceğini, çocukların geleceğini göz ardı etme. yirmi yıl sonra, yirmi yıl sonra bu günleri çok ararız. yirmi yıl sonra. Bırakın parlamento güçlenerek devam etsin. Özgürlüklerin, dayanışmanın, mutluluğun bu ülkede barışın egemen olmasını istiyoruz. Barış dolu günler diliyorum sizlere. Hepinize katıldığınız için sonsuz, sonsuz ama gerçekten çok sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Halk toplantısı sonrası esnaf ziyareti de yapan Başkan Akpınar vatandaşla kucaklaştı.